Bugün dükkan sahibi geldi buraya. Binayı satışa çıkarmış.
Geçen yıl da çıkarttı baba ama satamadı biliyorsun.
Bu defa işler ciddi Kerem. Emlakçıya vermiş. Aslında ben almayı düşündüm de. Birikmiş biraz param vardı, yetmedi. Eksiği tamamlamak da zor. Bu yüzden hazır olun istedim. Belki şimdiden iş bile bakmak istersin. Ne bileyim.
Belki bir yolu bulunur. Sen kapıya kilit vurmadan ben bir yere gitmem patron.
Sağ ol, sağ ol.
Baba daha ne kadar para lazım?
Çok.
Ne kadar çok belki buluruz.
Nereden bulacağız Kerem? Hadi sen git kursuna, geç kalma. Hadi evladım.
Babam umutsuz ama ben hemen pes etmeyeceğim. Evet, adam satışa çıkarmış dükkanı da daha alıcı yok. Bu arada eksik kalan para tamamlanır belki.
Kerem nasıl tamamlanır? Anlamadım. Kolay mı bu?
Değil ama denemeye değer. İşe girmeye karar verdim. Çalışıp babama destek olacağım.
Nasıl yapacaksın Kerem bunu? Kurs var, lise bitirme sınavı var.
Part time garsonluk yapabilirim mesela. Zaten artık herkes bu iş için öğrencileri düşünüyor.
Sen aklına koymuşsun zaten. Ne desem boş.
Sadece aklıma koymadım. Garson arayan birkaç yer buldum bile. Şimdi gidip başvuru formunu dolduracağım.
Hadi bakalım.
İki dakika sürmez. İstersen sen de gel, sonra eve bırakırım seni.
Tamam.
İnsan önce bir annesine sormaz mı? Bakalım izin verecek miyim?
Sorsaydım izin vermezdin.
Sen ne zamandır kendi kararlarını alıyorsun bakayım?
Anne, bu özel bir durum. Hem nesi kötü çalışmamın?
Senin birinci görevin okula gitmek. Hem bize ne canım Hayri Bey'den? Gitsin kendine kiralık bir yer bulsun. İlla satın almak zorunda mı sanki?
Tabii. Sen sırtını sağlam bir yere dayadın, oradan konuşuyorsun. İnsanların halinden anladığın yok senin.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Hiçbir şey yaptığın yok anne. Öyle çarşı pazar dolaşıp duruyorsun.
Nereye gitti benim çalışkan annem? Hayatım böyle mi geçecek? Hazır para mı yiyeceksin? Ben kendi harçlığımı çıkarmak istiyorum. Bu çalışma kararı sadece Hayri abiye yardım için değil. Birilerinden para almak ağrıma gidiyor. Arada ablam bile olsa.
Hangi rüzgar attı kız sabah sabah?
İçeride anlatırım.
Ay kusura bakma Müjgan valla. Dağınıklık için yani. Daha kahvaltı sofrası bile ortada baksana.
Aman daha iyi. Ben de kahvaltı etmemiştim zaten.
O zaman temiz bardakları alıp geleyim ben hemen. E, özledin mi kız yoksa eski mahalleni?
Özledim valla. Gazi Mahallesi'nde ömrüm geçti Hatice.
Yeni komşuları nasıllar?
Ama ne bileyim. Bir şeye alışamadım zaten. Evde öyle işsiz güçsüz oturmaktan da sıkıldım.
Ama sen de yat aşağı bak keyfine bu yaştan sonra.
Ayak yok. Bir şeyler yapmam lazım. Yeniden dikişe mi başlasam diyorum.
Güzel de dikersin kız sen. Kimse eline su dökemez vallahi.
Mahalleye bir duyursana Hatice.
Duyurayım da bizim kadınlar nasıl gelecek buradan ta senin eve?
Ben gelirim. Kimse yormasın kendini.
İyi günler. İyi günler. Burası fena değil değil mi?
Evet güzel. Ama asıl önemli olan onların bizi beğenmesi.
Öyle. İş aramak ne kadar zormuş be.
Pes etmek yok, tamam mı?
Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.